Projemizin adı Tarımsal Kaynaklı Sera Gazı Salımı Azaltmada Toprak İyileştiricilerin Rolü Biyokömür Örneği.
Hazırlık sürecimizden biraz bahsetmek istiyoruz. Öncelikle Ekim ayından başlayan ve çok yoğun geçen bir literatür taraması sürecimiz oldu. Ardından Ege Üniversitesi'nden bir doçent doktorla online görüşmelerimiz başladı. Ve sonra da projemiz bir arazi projesi olduğu için olağanüstü mevsim şartlarından etkilenmemize rağmen Aralık ayında tarla çalışmalarımız ve tohum ekim sürecimiz başladı. Düzenli olarak tarlaya gidip bitkileri kontrol ettik, topraktan salınan sera gazlarını ölçtük ve projemizi tamamladık.
Projemizde arıtma çamuru, arıtma çamuru biyokömürü, kimyasal gübre ve iklim koşullarımıza uygun olan iki farklı cins tohum kullandık. Projemizde ağırlıklı olarak arazi çalışmaları ve gaz ölçümleri yaptık. Bu çalışmaları küresel ısınmayı azaltma ve atık geri dönüştürme hedefli olarak yürüttük.
Bizim projemizde kullandığımız biyokömür arıtma çamurunun piroliz işleminden geçmesiyle elde edilmiştir. Bu sayede de normalde çevreye zararlı olan arıtma çamurunun çevreye yararlı bir biçimde geri kazandırılması ve ülke ekonomisine katkıda bulunması sağlanmış oldu. Ayrıca gaz ölçümlerimizi ileri teknolojik bir cihaz olan ve Türkiye'de yalnızca Ege Üniversitesi Ziraat Fakültesi'nde bulunan GAZERA One Plus fotoakustik gaz ölçüm cihazı ile gerçekleştirdik.
Biz bu proje üstünde çalışma fırsatı elde ettiğim için birçok açıdan çok şanslıydık. İlk olarak biz bu projeyi pandemi koşullarında planladık. Yani kapalı alanlara girmek sağlığımızı tehdit ediyordu. Ancak arazide açık alanda olduğumuz için kendimizi daha güvende hissettik. İkincisi, küresel ısınma ve iklim değişikliği 21. yüzyılın en büyük sorunlarından olduğu için böyle önemli ve önüne geçilmesi gereken bir problemle mücadele etme fırsatımız olduğu için çok sevinçliydik. Üçüncüsü, okula gidemediğimiz, evden çıkamadığımız bu dönemde vaktimizi böyle bilimsel bir proje üstünde çalışarak harcadığımız için çok şanslıydık.